Bir babanın yaşı çocukların yaşları farkının e, dört katına eşittir. yirmi yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının altı katı olacaktır. Buna göre baba şimdi kaç yaşındadır? Şimdi burada dikkat, e, baba yazıyoruz ve iki çocuğun yaş farkı yazıyoruz. Yalnız bunu yaş toplamıyla karıştırmak yok. Aman dikkat. İki çocuğun yaşları farkına biz x dersek, babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının dört katına eşit olacağından dolayı babanın yaşına dört x diyoruz. yirmi yıl sonra yirmi yıl sonra baba yirmi yaş artacağından dolayı babanın yaşına dört x artı yirmi diyoruz. Ama unutmamamız gereken bir şey vardı. Çocukların yaş farkı hiçbir zaman değişmiyordu. Yani çocukların yaş farkına gene ne diyoruz? X diyoruz. Peki yirmi yıl sonra ne oluyormuş? Babanın yaşı yani dört x artı yirmi, çocukların yaşları farkını yani x'in kaç katı oluyormuş? altı katı oluyormuş. Bunu karşı tarafa geçirirsek iki x eşittir yirmi diye bir denklemimiz olur. Buradan her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x on buluruz. Babanın yaşını sorduğundan dolayı babanın şimdiki yaşını dört x'ti. dört ile onu çarptığımız zaman babanın yaşını kırk olarak bulmuş oluruz. Emre kardeşinin bugünkü yaşındayken kardeşi bugünkü yaşının yarısı yaştaydı. Emre altmış yaşında olduğuna göre kardeşi bugün kaç yaşındadır? Şimdi Emre ve kardeşi diye not alalım. Emre'miz var, bir de kardeşimiz var. Emre'nin bugünkü yaşını söylemiş altmış diye. Arkadaşlar, Emre kardeşinin bugünkü yaşındayken kardeşi bugünkü yaşının yarısı yaştaydı diye bir kelime kullandığı için, yani şu yarısı kelimesi olduğundan dolayı ben işin içine kesir koymamak adına kardeşinin bugünkü yaşına iki x demeyi düşünüyorum. Emre kardeşinin yaşındayken yani yaşı iki x iken kardeşi bugünkü yaşının yarısı yani iki x'in yarısı x yaşındaymış. Eğer böyle tabloyu oluşturabilirsek bu türlü sorular yaş farkı sabittir kuralından çözülür. Yani iki kişi arasındaki yaş farkı kaç yıl geçerse geçsin hiç değişmez. Emre ile kardeşi arasındaki yaş farkı neyse bilmem kaç yıl önce de yine aynı olacaktır. O halde bunu birbirine eşitlersek altmış eksi iki x o da eşittir iki x eksi x'ten burası x kalır. Bunu da karşı tarafa artı olarak geçiririz. Buradan üç x eşittir altmıştan her iki tarafı üçe bölersek x'imizi ne buluruz? yirmi buluruz. Yalnız bu yeterli değil. Kardeşi bugün kaç yaşındadır dediği için kardeşine biz iki x yaşında demiştik. iki ile yirmiyi çarptığımız zaman demek ki kardeşi kırk yaşında olacak imiş.
Özge'nin yaşının beş katı. Özge'nin yaşının beş katı. Özgür'ün yaşının Özgür'ün yaşının üç katına eşit olacakmış. Arkadaşlar bu türlü e, denklemlerde biz orantıdan hatırlayacağımız gibi Özge'ye Özgür'ün yanındaki sayıyı, Özgür'e de Özge'nin yanındaki sayıyı vererek, yani Özge'nin yaşına biz üç x, Özgür'ün yaşına da Özgür'ün yaşına da beş x diyormuşuz. Özge, Özgür'ün yaşına geldiğinde, Özge yani yaşı beş x olduğunda aradan ne kadar yıl geçmiştir? iki x yıl geçmiştir. Aynı yıl boyunca herkes aynı oranda yaşlanacağından dolayı Özgür de iki x yıl yaşlanacak. Yani yaşı yedi x olacakmış. Yaşları toplamı, yani şuranın toplamı ki buranın toplamı on iki x yapar. on iki x neye eşit olacakmış? yetmiş ikiye. Buradan böldüğümüz zaman x'i altı buluruz. Bize Özge kaç yaşındadır diye sorduğu için Özge'nin yaşına biz üç x demiştik. üç ile altının çarpımı demek ki Özge'nin bugünkü yaşı on sekiz olacakmış. Bir babanın yaşı üç çocuğunun yaşları toplamının dört katına eşittir. Baba ve üç çocuğun yaşları toplamı. Buraya x diyoruz. Babanın yaşına dört katı olduğundan dolayı dört x diyoruz. Çocukların yaşları toplamı babanın şimdiki yaşına geldiğinde, yani yaşları toplamı dört x olduğunda. Şimdi bundan çıkartırsak üç x yıl yaşlanmışlar ama bunların üç kişi olduğunu unutmayın. O zaman üçe böldüğümüz zaman her biri x yıl yaşlanmış. Yani demek ki aradan aslında x yıl geçmiş. O zaman baba da aynı şekilde x yıl yaşlanacağından dolayı babanın yaşı da nereye gelecekmiş? beş x olacakmış. Baba yetmiş beş yaşında olacağına göre dediği için beş x'i yetmiş beşe eşitlediğimiz zaman x'i biz on beş buluruz. Baba bugün kaç yaşındadır dediği için babanın yaşı dört x'ti. dört ile on beşi çarptığımız zaman babanın bugünkü yaşını altmış olarak bulurmuşuz. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında doğan bir matematikçi yaşını soran arkadaşına bugünkü yaşım doğum yılımın rakamlarının toplamına eşittir. Bu konuşma yanıtını veriyor. Buna göre bu konuşma hangi yılda yapılmıştır? Hatırlarsanız yaşı biz nasıl hesap ediyorduk? Yaş şöyle hesap ediliyordu. Ee, bugünkü yıldan bugünkü yıldan doğum tarihi çıkartılıyordu. Doğum tarihi çıkartılıyordu. Şimdi adam bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında doğmuş. Peki bunu karşı tarafa geçirirsek o zaman yaşla doğum tarihinin toplamı o konuşma yapılan yılı verecek.
O zaman burası bin dokuz yüz yetmiş yedi doğum tarihi. Peki adamın yaşı neymiş? Doğum yılının rakamları toplamına eşitmiş. O zaman burayı toplarsak on, on dört de buradan gelir, yani yirmi dört olacak. Topladığımız zaman da cevabı demek ki konuşmanın yapıldığı yılı iki bin bir olarak bulacakmışız. Ahmet ile Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı elli altı. Ahmet ve Hasan'ımız var. İkisinin bugünkü yaşları toplamı elli altıymış. Hasan kendinden daha büyük, daha yaşlı olan Ahmet'in yaşına geldiğinde ise yaşları toplamı seksen sekiz olacakmış. Demek ki belirli bir yıl geçtiğinde yaşları toplamı seksen sekiz olacak. Ne kadar arttığını görürseniz otuz iki yıl arttı. Peki bu otuz iki yıl ikisi arttığından dolayı ikiye böldüğümüzden biz on altı diye bir şey buluruz ki bu on altı aslında aradan geçen yıldır. Peki bu aradan geçen yıl aslında neydi? Hasan'ın Ahmet'in yaşına gelme yaşı. Yani bu ne demek? Hasan demek ki Ahmet'ten on altı yaş küçükmüş ki bu on altı yılı geçtiği zaman Hasan'ın yaşına gelecekmiş. O halde biz Hasan'a biz x dersek Ahmet'e x artı on altı dememiz lazım ve topladığımızda bugünkü yaşları toplamı elli altı idi. Buradan bu denklemi çözersek iki x artı on altı eşittir elli altıdan iki x'imiz kırka eşit olacakmış. X'imiz yirmiye eşit olacakmış. Bize ama Ahmet'in yaşını sorduğu için getirip şuraya yirmi yazarsak Ahmet'in yaşı şuydu. Topladığımız zaman cevabı otuz altı olarak bulurmuşuz. Yaşları birbirinden farklı. İki basamaklı doğal sayı olan altı kişi yan yana yaşları soldan sağa artacak biçimde sıralanıyor. Yaşların dört tanesi asal sayıdır. En küçük çocuk doğduğunda hepsinin yaşları toplamı şimdiki toplama göre altmış azalmaktadır. En küçük kişi, kişi en büyük, en büyük kişinin yaşına geldiğinde yıl iki bin on yedi olacaktır. En büyük kişi en küçük kişinin yaşındayken e, yıl bin dokuz yüz doksan beşti. Buna göre bu altı kişinin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar en küçük çocuk yaşı, en küçük çocuk doğduğunda hepsinin yaşları toplamı altmış azalmaktadır demek. E, altmışı biz altıya böldüğümüzde demek ki aradan on yıl geçmiş demektir. Demek bu on yıl peki ne demektir? En büyük, en küçük çocuğun doğduğu yıla kadar ki geçen süre, yani bu on yıl bu doğduğu yıl e, sıfır yaşında olacağı için buradan biz bu onu en küçük çocuğun yaşı olarak buluyormuşuz.
Şu cümlede ise en küçük kişi en büyük kişinin yaşına geldiğinde yıl iki bin on yedi olacaktır. En büyük kişi en küçük yaşındayken bin dokuz yüz doksan beş cümlesinden de şunu anlıyoruz. Biz iki bin on yedide bin dokuz yüz doksan beşi çıkartırsak aradan yirmi iki yıl geçmiş demektir. Peki aradan yirmi iki yıl geçmesi demek, bunu ikiye böldüğümüzde bu iki kişi olduğundan dolayı on bir yıl fark var demektir. Bu on bir yıl en küçük çocuk ile en büyük çocuk arasındaki yaş farkı demektir. En küçük çocuğumuz on sa on bir yıl eklediğimizde, o zaman şöyle çocukları şöyle gösterecek olursak altı kişimiz vardı. En küçük çocuğun yaşı on, en büyük çocuğun yaşı yirmi bir. Peki burada bir de şöyle bir cümle vardı. Yaşların dört tanesi asal sayıdır. O zaman onlardaki biz e, asal sayıları yazacak olursak on bir, on üç, on yedi ve on dokuz. Demek ki diğer çocukların yaşları da on bir, on üç, on yedi, on dokuz şeklinde olacak. Bize bu altı kişinin yaşları toplamı kaçtır diye sorduğu zaman bunları hepsini topladığımızda yaşları toplamını kaç olarak bulurmuşuz? doksan bir olarak bulurmuşuz. Aslı, Hakan, Tolga'nın bugünkü yaşları toplamı yetmiş ikidir. Aslı, Hakan, Tolga. Bu soru tipine dikkat etmenizi rica ediyorum. Şundan dolayı normalde biz tek bilinmeyen kullanarak şu ana kadarki yaş problemlerini çözdük. Ama e, üzgünüm ki bu e, soruda birden fazla e, harf kullanacağız. Aslı'nın yaşına A diyelim, Hasan'ın yaşına H diyelim, Tolga'nın yaşına da T diyelim. Ve ilk denklemimiz şuraya yazalım. Aslı artı Hakan artı Tolga, o da eşittir yetmiş iki. Üçünün yaşları toplamı yetmiş ikiymiş. Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde, yani yaşı H olduğunda, aradan kaç yıl geçtiğini bulmak için son yaştan ilk yaşı çıkartırız. Yani H eksi A yıl geçti. E peki bu dönemde hepsi H eksi A yıl artacak. O zaman Hakan'ın yaşı iki H eksi A olur. Buna da H eksi A eklersek <clears throat> Tolga'nın yaşı da H artı T eksi A olacaktır. Peki ne olacakmış o sırada? Tolga'nın yaşı, yani şu H artı T eksi A'mız neye eşit olacakmış? Hakan'ın yaşı, yani iki H eksi A'nın iki katı olacakmış. Bunu açtığımız zaman Bunu bu tarafa geçirdiğimizde H ve bir de pardon H'yi silelim. Bunu karşı tarafa geçirdiğimizde A'mız kalır. Ee, bir tane A'mız kalır. Bunu karşı tarafa geçirdiğimizde A'mız kalır. Ee, T'yi de burada bırakalım. Şunu da karşı tarafa geçirdiğimizde üç H'miz kalır. Gördüğünüz üzere A ile T'nin toplamı üç H'ye eşit. O zaman şurada A ile T yerine ben üç H yazabilirim. Bir tane de H'miz kendimizin vardı. Buradan dört Hasan eşittir yetmiş ikiden Hasan'ın yaşını kaç olarak buluyoruz? on sekiz. Peki bize ne sormuştu? Pardon, Hakan. Hakan'ın bugünkü yaşı kaçtır diye sormuştu. Hakan'ın yaşını on sekiz olarak buluyormuşuz. Ali, Bekir, Can, Deniz, Ercan isimli beş kardeşin yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Kardeşlerin ikisi ikizdir. Ali, Bekir'in yaşına geldiğinde hepsinin yaşları toplamı elli beş. Bekir, Can'ın yaşına geldiğinde hepsinin yaşları toplamı altmış. Deniz, Ercan'ın yaşına geldiğinde hepsinin yaşları toplamı yetmiş beş oluyor. İkiz olan kardeşlerden biri Can'dır. Hepsinin bugünkü yaşları toplamı ellidir. En büyük kardeş Ercan olduğuna göre Bekir'in bugünkü yaşı kaçtır diye bir soru. Şimdi dikkat arkadaşlar. <clears throat> Bir kere bugün e, şey bugünkü yaşları toplamı elliymiş. Ali Bekir'in yaşına geldiğinde yaşları toplamı elli beş demek. elli beşten elli beşten elliyi çıkarttığımız zaman beş yaş artmış. Peki bunlar kaç kişiydi? beş kişiydi. beşi beşe böldüğümüzde bir diye bir cevap buluyoruz ki bu şu demek oluyor. Ali ile Bekir arasında bir yaş fark var. O zaman Ali diye yazıyoruz. Ali'nin yaşına x dersek Bekir'in yaşına biz ne diyoruz? X artı bir diyoruz. Bekir Can'ın yaşına geldiğinde yaşları toplamı altmış oluyor. altmıştan elliyi çıkarttığınızda arkadaşlar on bulursunuz. Bunlar beş kişi olduğu için beş artacaklar. Demek ki e, ikişer, iki yıl geçtiği zaman bu olay oluyormuş. O zaman Bekir'le Can arasında demek ki iki yaş fark varmış. O zaman Can'ın yaşına da biz ne diyoruz? Onun iki fazlası olan x artı üç diyoruz. İkiz olan kardeşlerden biri Can ise ee, bir de şöyle bir kelime vardı. Deniz'le Ercan arasındaki bir münasebet vardı. Ona bakalım. Deniz Ercan'ın yaşına geldiğinde yaşları yetmiş beş oluyormuş. yetmiş beşten elliyi çıkarttığımız zaman yirmi beş. beş kişiye böldüğüm zaman demek ki beş yıl geçti demektir bu. Ee, buradan şunu anlıyoruz. Deniz'le Ercan arasında beş yaş fark var. O zaman ikizlerden biri de e, Can'dı. O zaman diğer ikiz en büyük kişi Ercan olduğuna göre diğer ikiz Deniz olacak. O zaman Deniz'in yaşına da biz x artı üç diyoruz. Ercan Deniz'den beş yaş büyük olduğu için de Ercan'ın yaşına da x artı sekiz diyoruz. Peki bütün hepsinin yaşlarını harfli olarak ifade ettik. Tümünün toplamını bugünkü yaşları toplamı olan elliye eşitlersek topladığımızda beş x'imiz var. bir, üç daha dört, yedi, on beş eşittir elli olacak. Buradan beş x eşittir otuz beşten x'i yedi bulurmuşuz. Bize neyi sormuştu? Bekir'in bugünkü yaşını sormuştu. Bekir'in yaşına x artı bir demiştik. yediye bir eklediğimiz zaman Bekir'in yaşını kaç bulurmuşuz? sekiz bulurmuşuz.